Kurduk kapanı, bekliyoruz artık. Bu söz, tuzağın çoktan kurulduğunu gösteriyor. Bir diğer karakter ise Cevher'e tavrını açık bir şekilde ortaya koyuyor. Aileni senden kurtardık. Bu laf hem meydan okuma hem de bu tuzağın kişisel bir tarafının olduğunu belli ediyor. Ayrıca fragmanda Cevher ile aynı kişiye kişisel hesabı olan başka biri daha var. Bu kişi kuvvetle muhtemel Mesut. Benim de o herifle hesabım var, izin ver geleyim. Bu da bölümün yalnızca Cevher odaklı değil, ekip içindeki çatışmaların da büyüteceğini gösteriyor. Cevher'i en çok sarsan sahne ise açık ara farkla bu. Lan oğlumu, sevdiğimi çaldınız lan benden. Bu cümle, fragmanın duygusal patlama anı. Zilha bir yana, demek ki Cevher'in başka derin bir yarası daha var. Ancak hemen ardından gelen şu soru her şeyi karıştırıyor. Cevher inanacak mı bu yalana? Demek ki bu bilgi, belki de tamamen kurulan tuzağın bir parçası. Cevher'in zihnini kırmak, onu tamamen zıvanadan çıkarmak için söylendiği aşikar bölüm fragmanı bize şunu gösteriyor. Bu bölümde Cevher, hem zihinsel hem duygusal olarak en kırılgan halinde olacak.